Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Abdülatif. Yeni bir Nintendo Switch videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Nintendo Switch için kronik sorunu olan Joy con drift sorununu çözeceğiz. Buna dair YouTube'da bazı videolar var ama onlar joystick'i değiştirerek yapıyorlar. Biz bunu değiştirmeden yapacağız. Arkadaşlar, Joy con drift sorunu e, oyun oynarken şu hareket, siz bunu hareket ettirmeseniz bile e, oyunda karakteriniz hareket ediyor. Hemen şuradan sistem ayarlarından giriyorum. Evet, şimdi kontrol edeceğim. İlk önce şunu. Şimdi böyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle çok yavaş gidiyor ve kendisi de bazen oynuyor. Tam zamanında gelmiyor ortaya. Gördüğünüz gibi. Bir de diğerine. Diğeri de arada bir gidip geliyor. Şimdi bunu çözeceğiz. Şimdi sadece sol Joy-Con'u yapacağım çünkü video bayağı uzun olabilir. Bir video daha yapacağım sağ Joy-Con olarak. Çünkü ikisinin de içleri farklı olduğu için ikisini de ayrı video yapacağım. Şimdi sağ Joy-Con'umuzu çıkartıyorum. Şimdi bunun içine açacağız. İçine açarken de şurada dört tane vidası var. Vidası da üçlü. Bunun için özel bir tornavidanız gerekiyor. Açmak için de şöyle bir şeyden yardım alarak ucu sivri bir şeyle şu şekilde açabiliriz. Şu şekilde sesi duyduğunuzda arkadaşlar açabilirsiniz. Şu şekilde sola doğru açıyoruz. Ve burada yapmamız gereken şimdi Joy-Con'un altına inmek ve şuradaki şurada bir tabaka daha var. Onu da çıkartacağız. İlk önce bataryayı yerinden çıkaracağız. Şu şekilde alıp sağa koyuyorum. Şimdi burada üç tane vidamız var. Evet, şurası, şurası, bir de şurada var. Onları açacağım. O da dörtlü vida. Evet. Şimdi bunu kaldırıp şu şekilde kenara alıyorum.
Ve şimdi şunu güzelce kenara almak için şunu çıkartacağım. Kalabalık etmesin diye. Şunun kilidini açıyorum. Şu siyahı havaya kaldırarak. Sonra şu kahverengi şeyi çekiyorum. Ve şunu ayırıyorum. Şimdi gelelim joystick'e. Joystick'in joystick bu arkadaşlar. Şimdi ilk önce şu iki vidayı açmamız gerekiyor. İlk önce şunu çıkartıyorum. Bunu kaldırıp açabilmek için. Güzel bir şekilde çıkarttım. Ve e, joystick'e bağlı olan şunu da çıkartacağız. Şunu yine aynı şekilde yukarıya ittikten sonra şu mavi şeyi yavaş bir şekilde çekeceğiz. Yani biraz tersime geliyor, o yüzden çekiyorum. Şimdi vidalarını açacağız. Şunu da çıkartabilirsiniz. Şimdi joystick'i çıkartabiliriz yerinden. Bu şekilde çıkardık. Ve joystick'imiz bu şekilde. Şimdi bunları bir kenara kenara alalım arkadaşlar. Bu yaptıklarımızı kenara aldık. Şimdi arkadaşlar bunun içine genelde temas ettiği metal şeyi var. Onları toz kaçtığı için e, algılayamıyor. O yüzden bu sorunlar oluyor. E, bu metal şeyi çıkartacağız. Düz tornavida yardımıyla kolayca bunu çıkartabileceğiz. Bu biraz uğraştırıyor. Burada dikkatli olmalısınız arkadaşlar. E, metal şey kırılabilir. O yüzden hafif hafif. Bir de şu yandan açmaya çalışın. Kalın olan tarafından. Mümkün olduğunca. Bu tarafı hafif açtım. Şimdi bu taraftan da Evet arkadaşlar, şu şekilde çıkardık. Şunlar düştü ama hemen yerine ilk önce bir takalım. Nerede olduğunu bir görün diye takıyorum. Bunun yeri burası. Bu da şu şekilde büyük tarafı alta gelecek şekilde bu şekilde duruyor. Şimdi ilk önce bunu bir kenara koyalım. Arkadaşlar şimdi şu temas siyah temas eden yerleri gördüğünüz gibi yakından da göstereyim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama beyaz beyaz böyle tozlar var. Bunu e, kulak çöpüyle e, izopropil alkolle batırıp silebilirsiniz. Ama izopropil alkolünüz yoksa eğer bunu kolonyayla da yapabilirsiniz. Kolonyayla. E, derecesi yüksek olan bir kolonya. E, kulak çöpünüz de yoksa şu şekilde pamukla kürdana alıp böyle pamuğu açıyorum. Şu şekilde. Ve böyle sarıyorum. Ve kulak çöpü elde ediyorum. Şunu güzelce düzlüyorum. Bu şekilde. Ve kolonyamızı alıyoruz. Islatıyorum. Ve bu metal ve siyah temas eden yerleri güzelce siliyorum arkadaşlar. Evet. Bir tane daha yapıyorum. Bu kadar yeterli. Ve yine kolonya damlatıyorum üstüne. Ve ilk önce şunu alıyorum. Şunu bir siliyorum. Çevresine. Sonra bu buraya temas eden metal yerleri de siliyorum.
Ve şunun içindeki böyle yüzük gibi halka bir kısım var. Onu da cımbız yardımıyla çıkartıp onu da bir temizleyeceğim. Şu şekilde çıkardım. Bunu da siliyorum. Evet. Şimdi hepsini geri yerine koyarak şu şekilde kapatacağız. Tarafına bir bakalım. Yerleri neresiymiş? Şu şey tam. Evet arkadaşlar, biraz uğraştıktan sonra takmayı başardık. Şimdi yerine koyuyorum. Şunu kaldırıyoruz. Burada biraz bastırmanız gerekecek. Bastırınca kendiliğinden yerine oturuyor zaten. Bu şekilde yerine oturtturduk arkadaşlar. Şimdi ilk önce şunu geri yerine takalım. Şunu alıyorum. Heh. Arkadaşlar vidalarını takacağız. Evet arkadaşlar, vidalarını taktık. Şimdi bunu da takacağım. Yerine taktığından emin olduktan sonra arkadaşlar şu kapağını kapatmayı unutmayın. Yoksa bu kendiliğinden çıkar. Hı, tamam oldu arkadaşlar. Ve şimdi joystick'e bağlı olan bunu takacağım. Bunu bir çevireceğim kendime doğru ayarlamak için. Evet. Takıldığından emin de olduktan sonra siyahı indiriyorum. Evet. Bunu bitirdikten sonra şunu alıyoruz. İlk önce şunu yerine takacağım. Aa, bir de şu vardı. Ay. <laughs> Şunu yerine oturtuyorsunuz. Bunu sadece şu şekilde koymanız yeterli. Şurada bir tane yayı var. Yayı da şuraya oturtmanız gerekecek.
Bu şekilde oturduğundan emin olduktan sonra şunu takıyoruz şimdi. Bu şekilde taktım arkadaşlar. Ve şimdi bunu yerine takıyorum. Evet, yerine koydum. Ve şimdi buradaki vidalarını takacağız. Evet. Şimdi bataryamızı yerleştiriyoruz yerine. Evet, bunu da yerleştirdik. Ve şimdi kapatıyoruz. Kapatmaya dikkat edin arkadaşlar. Şu iki şeyin içte kalmasına dikkat, dikkat edin. Şu şekilde bastırıyoruz. Evet. Şimdi vidalarını takıyoruz. Evet. Şimdi montajımızı yaptık. Şimdi kontrole geçelim arkadaşlar. Switch'imizi aldım. Takıyorum. Evet. Şimdi tekrar kontrol yerine gidiyorum. Control and Sensors. Evet, basıyorum şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hiçbir sıkıntısı yok. Başta hafif kaydırıyordu ve çok yavaş gidiyordu yerine ama şimdi çok hızlı bir şekilde gidiyor. Yani bu şekilde kendiniz evde bunu yapabilirsiniz. Yani tamirciye vermenize falan gerek yok. Yani tamirine falan da pahalıya yapıyorlar. Bu şekilde kendiniz evde yapabilirsiniz. Bu şekilde sorunsuz işimizi bitiriyoruz. Bu tamir videosu ile ilgili bir video daha yapacağım. O da sağ joy con olacak. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Eğer sorunuz varsa da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.